ZehraZRRoyun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Merhabalar mandalinalar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte doksan dokuz gecenin e, hileli serverındayız arkadaşlar. Galiba böyle bir şey bulduk arkadaşlar. Yani çok farklı e, normal oyundan arkadaşlar. Mesela şu sınıflara giriyoruz arkadaşlar. Bütün yani sınıflar yani e, açık durumda arkadaşlar. Ama bazı sınıflar ama yok.
Evet, yani gerçek oyunda olan sınıfların bazıları yok.
Normal oyun. Evet arkadaşlar, ben şimdi şu e, sınıftayım ama yani istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela katana sınıfı da var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İstediğiniz gibi yapabilirsiniz yani. Hmm.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz elmasımız var.
Evet arkadaşlar, yani e, çoğu elmasımız var. Aslında bu elmaslar bizim hiçbir şeyimize yaramıyor arkadaşlar. Zaten sınıflara çıktı ama neyse. Arkadaşlar şimdi no-, e, normal oyunda, e, yani bu server'ın farklılığını göstereceğiz arkadaşlar size.
Yani.
Şimdi girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yani bu oyunda, e, çoğu yerlerde yakut sandık çıkıyor arkadaşlar. Yani evet, bir sürü yani arkadaşlar, yani, e, çok güzel.
Evet, bir sürü arkadaşlar gerçekten. Eğer şanslıysanız bulabilirsiniz yani.
İstediğinizde yapın. Evet arkadaşlar. Yani çoğu yeri, e, geziyorsunuz yani var. Yani arkadaşlar.
Arkadaşlar düşünmeyin ki normal sandık yeri gitmeyeyim falan arkadaşlar ama yani yakut sandık olabiliyor orada. Bu yüzden de mutlaka gitmeniz lazım.
Evet.
Evet, şöyle ateşimizi bir seviye artırdık hemen.
Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar normal, e, yani şeyden farklı olarak yani burada, e, çoğu yerde yani seviyeni mesela, e, çok yapmadığımız sürece de güzel şeyler geliyor arkadaşlar.
Mesela arkadaşlar birinci günde hiç böyle yani motor falan bulmuyorduk ama yani bu hileli server, yani admin server olduğu için yani istediğimiz kadar yani güçlü, güzel, gelişmiş demirler bulabiliriz.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar.
Petrol var hele bile. Evet, hastane bulduk gördüğünüz gibi, bir tane de ev var. Oraya da girer miyiz acaba? Sa-
Hastaneye girmek istiyorum arkadaşlar.
Oraya da girersin ya. Belki yakut sandık olur ya.
Ama arkadaşlar, e, normal oyundan bir de farkı var arkadaşlar. Mesela, e, şu bandajlar yani arkadaşlar yeri, hmm, nasıl söyleyeyim?
Eğiliyor arkadaşlar böyle sanki.
Evet, hem de burada, e, benzin falan da çıkıyor. Demir falan da çıkıyor. Dur şurada da.
Evet, yerde de bandaj var. Dur, bug'a girmiş şu. O eve girsene ya.
Dur ben. Evet arkadaşlar, ilk gün ve biz yani, e, efsanevi sandık da bulduk arkadaşlar.
Evet, gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? Bu oyun işte böyle oluyor.
Ama, e, Hiç çok üzüldüm yani şunun çıkmasına. Çok üzüldüm.
Çünkü arkadaşlar tabii yani efsanevi sandıktan bu çıkabilir mi ki ya?
Evet.
Evet, şu eve girsene.
Çoğu zaman yani normal, normal oyunda öyle şeyler çıkmıyor.
Evet.
İşte şey çıkıyor.
O bir odaya, o odaya neden girmedin?
Mesela arkadaşlar bir de arkadaşlar şu evlerde yani sandık olmuyor.
Yani son.
Şimdi hatırladım.
Evet arkadaşlar, neden bilmiyorum ama bu oyunda yok.
Sadece evet. Unutmuşum ama yine de girdim.
Evet, herhalde karşı arkadaşlar.
Yani söylemek e, istedim. Evet şöyle arkadaşlar ayılar da var.
Şurada da ev varmış.
Ama girmek istemiyorum ya.
Ha, evet ya, zaten sandık yokmuş içerisinde.
Evet.
Evet. Bir tane daha ev ama yine de biz girmeyecek miyiz yoksa girecek misin?
Girmek istemiyorum ya.
Bir tane daha hastane buldum. Daha doğrusu.
Hastaneye girmek istemiyorum ya.
Ya neden?
Neyse girelim.
Doğru arkadaşlar, bu yani biz öldüğümüz zaman arkadaşlar bandajlarımız yere düşmüyor galiba bu oyunda.
Evet arkadaşlar böyle bir
Kötü tarafı da bu işte oyunun.
evet. Böyle bir tarafı da var arkadaşlar.
Yani bizi kurtaramıyorlar. Öyle,
Kurtarabilirler ama yani arkadaşlar
kendi bandajları varsa ya da biz ölünce kendimize basmamız lazım. Hayır, ayı.
neyse ya.
Şurada sandık varmış. Ay peşimizi bırakmadı ki kim bilir. Yakut sandık.
Evet arkadaşlar Yakut.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar normal sandıkların yerinde yakut sandık da olabiliyor.
Evet.
Ama ayı yani bize izin verirse açacağız ve ne çıktı?
Kunai çıktı arkadaşlar.
Kunai.
Yani e, böyle özellikleri var arkadaşlar.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi az önce
Normal oyundan farklılıkları yani arkadaşlar bu.
ablacığım orada bir şey vardı, gördün mü? Bir tane vagon içinde iki tane şey.
Arkadaşlar burada da. Ya hayır, ayı peşimden geliyor arkadaşlar. Yoksa yani açardım yani sizin için. Dur. Arkamdan gelmez.
Bir tane vagon içinde iki tane kömür vardı, gördün mü sen?
Dur. Şöyle gö gözlük.
Hayır, gördün. Kunai ile vursana, Kunai var.
Evet. Ee, dur.
Kunai. Kunai zaten ayların düşmanı arkadaşlar. Bilenleriniz vardır bence yani.
Arkadaşlar vurunca da görmüyor bizi. Yaklaşınca görüyor arkadaşlar.
Evet ve öldü diyecektim de ölmedi ki.
Neden ölmedi bu?
Bir tarafa da bir de yaklaşıp vur ya, öyle uzaktan gitmiyor.
E niye ölmedi ki bu? Neyse.
Vur ya, vur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar onu belki uzaklaşıp sonra uzaklaştırıp yine geleceğiz.
Evet. Geldik.
Şöyle.
Alayım.
Açalım arkadaşlar. Gerçekten gördüğünüz gibi.
Evet.
Açtık ve arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, biz zaten o sınıfla başlamadık mı?
Lazer silahı arkadaşlar. Evet ama yani almasanız da olur arkadaşlar.
Hayır dur. Hayır dur, onunla başlamadık ki, zırhımız yok.
Aa evet galiba.
Arkadaşlar galiba ablam sınıfa basmamış diye onunla başlamadık.
Ya.
Bir tane daha arkadaşlar, şaka gibi.
Evet arkadaşlar şaka gibi sanki.
Gerçekten ya, gerçekten. Bakalım bundan ne çıkacak. Bunu da takım arkadaşlarımıza götürebiliriz bence ya.
Bunda da. Evet götürebiliriz bence, dur. Yani niye
Zıpla, zıplasana, zıpla. Hayır arkadaşlar alabilmiyoruz ki. Take'e bas, take'e.
alamıyoruz?
İki tane de alamıyoruz ki, alabiliyor muyuz?
Dur bir dakika.
Arkadaşlar kendileri açmaya gelince alabilirler mi acaba?
Bilemedim ki.
Bilmiyorum, biz alamadık şu an. Çok karanlık bu arada arkadaşlar yani.
Evet.
Normal sandığı açmayacak mısın?
Açacağım.
İyi çuval falan çıksaydı keşke.
Evet arkadaşlar iyi çuval falan yani zor çıkıyor. Aslında çıkıyor ama yani şey işte. Take arkadaşlar. Şimdi gidelim bir ateşimize arkadaşlar. Ee, bir de bir sorun var arkadaşlar. Şimdi e, ya takıldım.
Takıldık mı?
Evet takıldım.
Aa, takıl, aa, tuzağa yakalanmışız. Bir şey mi düştü ya?
Evet dur. Şundan galiba benim var, onun için alamıyorum. Neyse diğerlerine götüreyim. Bir dakika nerede? Zaten bunu ne yapıyorlar da neyse.
Arkadaşlar Yakut sandıktan çıkan ama götüremedik ya. Çok üzüldüm.
Evet.
Arkadaşlar bu ateşin seviyesi galiba bu kadardı.
Evet.
Çoğalmıyor başka türlü. Yani altıncı ya, seviye gibi değil ama bu. Garip birazcık. Sanki dördüncü seviyeymiş gibi ama full yani.
Şunu da alayım.
Hayır atma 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 ya. Fulldü zaten.
Ya olsun işte ya, ne farkı var.
Azalınca artık.
Ee, evet. Şimdi.
Şu yatağı yapalım.
Evet yatakları yaparım. Arkadaşlar bir de şu dondurucu var ya arkadaşlar. Normal oyunda galiba onu kaldırmışlar. Onun için yani burada ama duruyor. Burada yani var arkadaşlar.
Evet göremedim arkadaşlar ben normal oyunda, bilmiyorum.
Evet yani yok. Şimdi şunları şöyle yerleştirelim arkadaşlar.
Evet. Map yak-, yaptık mı map?
Dur bu ne? Demedim ki.
Ay arkadaşlar galiba map yapmamışız.
Arkadaşlar o kadar eşya var ki.
Arkadaşlar o kadar o kadar yani şeyim var ki. Yer yani kalmadı. Bir ikisini bırakacağım. Ya biri ölmüş. Gideceğim.
Emin misin ya? Eline bari kunayını al. Belki ayı tarafından ölmüştür.
Ya.
E, gelen giden de bize vuruyor ya arkadaşlar ya.
Evet, bizler, bizler dertlerini. Belki de ayı tarafından öldürülmüştür.
Arkadaşlar hayır, galiba açlıktan ölmüş ya. Bu diyecektim ki arkadaşlar ya.
Arkadaşlar öleceğim ya.
Arkadaşlar inşallah kaçmıştır yani.
Evet. İnşallah. Şu gelmişken şunu da alayım. Diyecektim ki arkadaşlar ben de öleceğim. Öleceğim. Evet.
Arkadaşlar ya.
Hayır. Canım. Canım gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sürü bandaj bıraktık gördüğünüz gibi yani. Bu yüzden de yani ölünce bizi buradan gelip canlandırabilirler bence.
Arkadaşlar.
Kendimizde de yani bir tane bulunduruyoruz bandaj.
Evet. Arkadaşlar bir de e, böyle bir gariplik var arkadaşlar. Şu şuraya bu ne ya?
İçeri giriyor.
Evet arkadaşlar bazen içeri <sighs> ya.
Arkadaşlar oyun bize rahat vermiyor ya.
Evet. Böyle yakına geliyor bazen.
Arkadaşlar günler o kadar çok yani az gidiyor ki yani.
Gelemiyor aslında arkadaşlar şu tarafa ama o yüzden
Arkadaşlar akşam ve sabah o kadar yani geç bitiyor ki arkadaşlar günler yani hala birde kaldık yani.
bakın arkadaşlar hiçbir şey yapamıyor.
Bize vuramıyor ya. Sanki bizi görmüyor yani.
Sanki benim arkadaşım.
Dur bir dakika, canımız çoğalmıyor ya bizim.
<laughs>
Hayır çoğalıyormuş ya. Ateşe gelince belki de.
Arkadaşlar bıktım ya şu şeyden ya. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci gündeyiz ama yani e, çoğu şeyler yani var, e, var yani arkadaşlar bizde. Arkadaşlar bir de e, bu oyunda böyle bir özellik var arkadaşlar. Galiba şeyi verince, bilmiyorum alfa kurtum mu kürkünü verince yoksa normal kurtum mu kürkünü verince arkadaşlar katana alabiliyoruz.
Evet katana arkadaşlar. Gerçi biz katana sınıfını alabilirdik ama arkadaşlar ablam sınıf almayı unuttu galiba.
Bir dakika. Evet çıktı.
Ama tavşan ayağında olmuyordu galiba.
Bir tane. Evet tavşan ayağında olmuyordu ya.
Galiba alfa kurt, kurt falandı.
Evet, şimdi ben şunu alacağım.
Arkadaşlar yere bırakıyor, farkında mısınız?
Evet. Ama e, böyle bir sorunu var arkadaşlar. Yani çoğu şeyleri yani güzel arkadaşlar ama bir tane sorun var. O da hani arkadaşlar gündüzün ve gecenin çok uzun olması. Ha, bıkıyorum ya gecenin o kadar uzun olmayından yani.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sabah yani ne kadar uzun olur olsun yani arkadaşlar keşif bence çok da güzel ama gecenin uzun olmasına bir yani nasıl söyleyeyim hoşum hmm, hoşuma gitmiyor yani. Hiç yani. Şimdi şunları öldüreyim arkadaşlar.
Evet ve gördüğünüz gibi çocuk. Evet, hastane de varmış bu arada ya. Arkadaşlar bu oyunda hastane de çok galiba.
Evet, kürt. Arkadaşlar kürt çıktı. Ya şu da olsaydı ya. Yani size gösterebilirdim.
üç dakika da var ya zaten. Hastaneye de gider misin?
Ben Kunai'yi kullanacağım ya.
Çabuk vursana birazcık ya, akşam olacak. Arkadaşlar ölmüyorlar ya, bug'a girmiş resmen.
Evet. Dur şimdi şunu da öldüreyim arkadaşlar.
Oradan bir tane yemek de yersin ya.
Bir tane kurt kalmış normal.
Ama bu kurt yani.
Nerede ya bunun sonuncu kurtu? Aa evet oradaymış. Uzak, uzakta duruyor.
Gördünüz mü siz de yani? Evet. Evet öldü.
Evet.
Şu etlerden bir, birkaç tanesini yesene ya.
Yeriz ya yeriz.
Ya öleceğiz içeri girerken bari bir tanesini yeseydin. Ve yakut sandık arkadaşlar.
Evet arkadaşlar hem de ilk çocuk arkadaşlar yani.
Evet ve yukarıda duruyor galiba ya.
Ya bu mu çıktı neyse.
Alamıyoruz ki.
Bug'a girmiş arkadaşlar galiba bu.
Evet aldık.
Evet şimdi aldım.
Arkadaşlar galiba sandığa takılmış. Şurada açılmıyor ki.
Çocuk da
Arkadaşlar bu çocuk çok değişmiş ama yani.
değişik bir çocuk.
Evet, şunları ye.
Şunu e, yani alacağım arkadaşlar hem de size göstermek için. Bir dakika şunu yiyeyim.
Ya bari girseydik.
Neyi?
Hastaneye.
Ya hastane ne yapıyoruz zaten yani bandajlarımız yani yer tutuyor ya. Ne kadar bırakacağım ya ateşte ben. Var işte.
Almışlar belki de diyecektim, hiç kimse almamış da birkaçını almışlar.
Ya şimdi yani şey oldu. Galiba alfa kurtta oluyordu ya o. Neyse alfa kurt buluruz biz de ya. Zaten şeyimiz var. Bir dakika. Gidip alfa kurt yani bulacağım. Neyle şunu da öldüreyim ya.
Evet arkadaşlar, burada bunun şarjı bittiği zaman, dolduğu zaman yani dolmuş gösteriyordu ama yeniden başlıyor burada galiba.
Şunu alayım ya.
Dur şurada yakut sandık yok değil mi? Bakalım. Hayır, yakut sandık değilmiş.
Evet, alfa kurt. Ya.
Hadi hadi.
Ya Kunai.
Evet. Hadi ama ya. Neden? Arkadaşlar ölmüyor ki bu da.
Ölüyor ama hem de çok yani şey çıkıyor da. Yani kürk çıkmadı.
Evet.
Neyse. Ya o kadarımı boşa mı verdim?
Evet.
Ya hayır ya.
E şu çiğ etlerden yeseydin.
Doğru söylüyorsun. Gece oluyor arkadaşlar. İkinci günden galiba şey geliyordu. Yani Wendigo. Yolda eğer yani alfa kurt bulursam vuracağım yani arkadaşlar. Kürk ama çıkmasını çok istiyorum arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum.
Arkadaşlar hayır, geyik bizi öldürüyor.
Diyecektim ki arkadaşlar
Gördün mü? Bandaj çok önemli bence ya. Bandaj yanımıza almalıydık.
evet. Çok yakınmışız arkadaşlar. Ha bir de arkadaşlar böyle bir farkı var arkadaşlar.
Alsana. Arkadaşlar içeri giriyor ya.
Şuradan içeri giriyor sonra gidiyor arkadaşlar.
Şu bandajdan birkaç tane al ya.
Öyle yok oluyor. Evet, iki tane alayım bence arkadaşlar.
Biterse hastaneye gideriz sonra bence.
Zaten gidiyor.
Şu etleri kızartsana, bir sürü et ya var orada.
Evet.
Öldürmüşler, toplamamışlar ama.
Nefret ediyorum ya. Giant. Şöyle. Şimdi. Arkadaşlar şimdi size göstereceğim nasıl yani pişmiyor. Pişirmiyor yani.
Bakın arkadaşlar birkaçı pişmedi. Şunu gördünüz mü?
Evet arkadaşlar ikisi pişti, ikisi pişmedi. Yani nefret ediyorum.
Ama arkadaşlar gerçek oyunda bir fark var ki arkadaşlar. Gerçekten atı, atınca yani hemen pişiyor yani. Hiç beklemiyor ki.
Evet.
Arkadaşlar şu çocuğun, bu çocuk ne garip.
Çocuğumuz da bu. Arkadaşlar garip ya bu. Çocuk çok garip.
Arkadaşlar, arkadaşlar çıplak mı acaba bu?
<laughs> Evet ben de öyle düşündüm bir an arkadaşlar.
Arkadaşlar bence bug'a falan mı girdi? Neden kıyafeti yok ki?
Bilmiyorum ki. Üf ya arkadaşlar ya.
Dur o bandajı yanına.
Kendi kendi o yani doksan dokuz e, Nice oyununu yani arkadaşlar özledim mi? Yani özledim. Ama yani bunun da bence güzellikleri var arkadaşlar.
Arkadaşlar bence yani bu oyun da güzel yani ne bileyim ama yani biraz
Evet arkadaşlar kötülemiyorum ama e, yani nasıl söyleyeyim orada daha bir yani.
ablacığım bence biz yalnız kaldık ya.
Evet arkadaşlar.
Alsana o bandajı da, zaten ölünce seni hiç kim kurtaramayacak. Kendi kendine basman lazım.
Ya o kadar yer, yer dolduruyor ya, almayacağım.
Tamam ya.
Yer bitince alırım.
Ama ya ölürsek?
Dur şunu da yani şey yapayım.
Arkadaşlar bu arada bu oyunda geyik acıkıyor mu bilmiyorum yani.
Ee, yani biz çok gitmedik arkadaşlar ama yani e, güzelliklerini de görmedik değiliz.
Bu arada, bu arada arkadaşlar Ram ve Oval var mı bu oyunda gerçekten yani çok da bilmiyorum ben yani sadece geyik gördüm arkadaşlar.
Yani gördük. Evet.
Geyik de bug'a giren bir geyik arkadaşlar, içeri giriyor.
Evet arkadaşlar ama bir şey de var arkadaşlar. Yani e, çoğu gün geçtiğini gördüm arkadaşlar. Ama e, yani gizemli grup çok yani geç geliyor. Ve bu da e, bence bir avantaj arkadaşlar. Yani şu e, şeyleri nasıl söyleyeyim, şunları yapabilmek için bence çok güzel de avantaj arkadaşlar. Tabii şu e, kolyeleri yapamazsak ama diğerlerini yani yapabilirsiniz. Yani vaktiniz yani bol arkadaşlar. İstediğinizi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gecenin bitmesini bekliyorum da bir tane arkadaşlar bir tane e, şey e, o alfa kurtu verip katana göstermek istiyorum yani.
Acıktık ama biz acıktık.
E, sonra galiba videomu kapatacağım arkadaşlar.
Ya yemek yesene acıktık diyorum.
Arkadaşlar aç, açlığımız o kadar yani güzel ki gitmiyor. Yani <sighs> o kadar yani kardeşim şey endişeleniyor ama hiç de öyle bir şey yani olmuyor arkadaşlar. Çok az yani gidiyor. Git.
Arkadaşlar bu neden geldi ya?
Ne bileyim ben be.
Arkadaşlar gerçekten bu oyun bug dolu yani. Arkadaşlar çok az can veriyor ama bu yemeklerde bize ya.
Evet arkadaşlar ama yani can, e, yemek canınız bu kadar az olsa bile arkadaşlar idare edebiliyorsunuz.
Hayır, ateş neredeyse sönüyor.
Arkadaşlar
Galiba gösteremeyeceğiz ya.
korkuyorum ben.
Arkadaşlar gösteremeyecek miyiz? Acıktık ama biz.
Ya açlığım umurumda bile değil. Geyik bizi yani yakacak. Şu yakınlarda bir tane bir şey var.
Arkadaşlar bu odunlar bu arada bayağı bir yükseltiyor yani ateşi. Hayır.
Hayır.
Alsana bir tane odun at.
Ya korkuyorum.
Dur hala sönmedi ki.
Hayır, gelecek.
Ya sönmüş yani.
Geliyor. Gel geliyor.
Arkadaşlar yani hiç ben...
Hayır.
Arkadaşlar yani bu nasıl kovalamaca ya? Hiç bize yetişemiyor ki.
Arkadaşlar.
O kırdığın odunları dök.
Gündüz beni yani kuta- e, kurtardı arkadaşlar. Ya çok güzel.
Sabah sana teşekkür ederim.
Güzel mi? Güzel mi? Az daha ölüyorduk. Ölüyorduk derken arkadaşlar hiç bize vuramıyor ki. Yani gerçekten hiç vuramadı neredeyse.
Ee, acıktım ama.
Ölüyoruz hatta yani.
Arkadaşlar çok yani az gidiyor yani. Bir dakika. Onun için ben ya pişirmeye de yani arkadaşlar vaktiniz kalıyor.
Pişir.
Onun için çok da endişelenmiyorum arkadaşlar. Şimdi gide, e, gideceğim.
Ya neden aç aç çıkıyorsun ki?
Şuradaki şey çilekleri yiyeceğim.
Bence şu odun topasını almamız lazım ya. Neden almadın yani?
Yani istemiyorum ya. Bir tane o alfa kurtu bulup yapmak istiyorum. Alfa kurt da nerelerde acaba?
Arkadaşlar alfa kurt, sonra aya arkadaşlar normal kurt hepsi birbirine karışmış yani.
Ya şunu yemek için iki tane kunayımı verdim be.
Yakut sandık var mı? Hayır, açmışız. Ve bir tane kurt var burada. Hem de alfa.
Nerede?
Şu kısımda işte.
Gördü bizi. Hayır.
Görsün ya, ne olacak. Evet arkadaşlar keşke kürkü çıksaydı diyordum ki çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu size göstermek istiyorum.
Ama geldim.
Ama
Arkadaşlar hayır. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ateş neredeyse söndü.
arkadaşlar zaten yani e, nasıl söyleyeyim şey e, ateşin so- e, daha doğrusu gece olmasına daha çok var arkadaşlar. Şimdi ben yakıt toplamaya yani gitmek istiyorum derken iki tane ayı.
Arkadaşlar galiba ateşin yeri gözüküyor. Evlere de girsene, belki yakıt vardır. Nereden biliyorsun?
Ateşin yerini un- unuturum falan.
Hayır ya, ateşin yeri hep gözüküyor.
<laughs> Arkadaşlar emin misin?
Evet. Akşam olunca da zaten öyleydi. Ama normal oyun öyle değil arkadaşlar. Hem harita göstermiyor hem de yani kaybediyoruz yolumuzu.
Ya bir tane bile mi yok mu ya?
Şuradaki şey mi? Şuradaki sandık yani.
Ya hayır, açlıktan ölüyorum.
Arkadaşlar gerçekten ama gerçekten açlıktan ölüyor.
Orada bir tane benzin var. Bunun için çok sevindim.
Evet ama yemek de bulmamız lazım ya. Şeysene şu çilekleri hemen.
Daha aşağı.
Evet arkadaşlar bir buçuk dakika kalmış.
Daha. Arkadaşlar yani.
Hayır.
Hayır bandaj.
Arkadaşlar gerçekten yani.
İki tane bandajımızı da verdik galiba. Bak şimdi işte bandaja ihtiyacımız var.
Arkadaşlar yakut sandık ama yani açmak istemiyorum arkadaşlar.
Yakut sandık. Evet ya, zaten ne çıkacak ki? Zaten biz yani amacımıza ulaşmak istiyoruz. Şu an kürk vermek istiyoruz.
Ya hayır.
<gasps> Hayır. Hayır arkadaşlar, açlıktan da ölebiliriz bu şu anda.
Ben şimdi e, yani ya ba- bakın ya arkadaşlar, yani bir tane daha
Çileği ye, çileği. Arkadaşlar yemek yemiyor ama. Böyle olmaz ki.
öleceğim. Dur, bandajım da yok.
Bandaj yok ki.
Neyse arkadaşlar, görmek galiba nasip olmadı diyeceğim de öldüm.
Ye.
Öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Ben arkadaşlar ablama söylemiştim ki yani bandajı alsın. Yani işte böyle.
Evet arkadaşlar, ama yani arkadaşlar kürkü verince yani e, katana yani istiyorsanız alabilirsiniz arkadaşlar.
Bize nasip olmadı ama.
Evet arkadaşlar, göstermek nasip olmadı ama e, belki diğer videolarda belki gösterebiliriz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bizim için çok önemli.
Evet.
E, hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.